Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Brookhaven oyunundayız. Bu oyun bayağı popüler oldu bence. O yüzden bugün böyle bir video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Ben beğeneceğinizi düşünüyorum. O zaman başlayalım. Öncelikle şundan bahsedelim. Ben premium oyununda. Premium nereden oluyor? Hemen ondan bahsedeyim. Öncelikle şöyle bir alışveriş sepeti var şurada. Gördüğünüz üzere onun üstünde yıldız var. Oraya tıklıyorsunuz ve şurada bir yıldız var. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladığınızda premium olabilirsiniz anında. Şimdi arkadaşlar ben hikayemizde bugün gördüğünüz üzere çok değişik bir video çekiyorum. Zaten başlıktan aldığınız gibi doğumdan ölüme kadar yapıyoruz. Doğumdan ölüme kadar serisini beğenirseniz daha böyle Brookhaven videoları gelmeye başlayacak. Pardon, yani Brookhaven videolarını beğenirseniz daha çok Brookhaven videoları gelmeye başlayacak. Videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. O zaman ben sizi fazla çok bekletmeden videoya başlayalım. Sıradan bir hastanede doğmuştum. Her şey çok güzel gidiyordu. Fakat o adamı görene kadar. Aa, bu adam da kim? Şehrimize yeni gelmiş herhalde. Aa, çok korkunç görünüyor. Bu kim ya? Neyse hemen evime gitmem lazım. Bu adamın yanında bir saniye daha kalamayacağım. Bir araba almam lazım ya. Heh, bu güzelmiş. Arabaya binip evime gitmeliyim. Ama o adamın hayatımı değiştireceğini nereden bilebilirdim? O aslında bir kopyaymış. Anlamadınız değil mi? Merak etmeyin. Her şeyi baştan anlayacaksınız. Beni izlemeye devam edin. Gidemiyordum. Yürüyemiyordum. Bu adam bana bir şeyler yapmıştı. İndim. En sonunda da yürümedim. Korktuğumdan dolayı yanıma bir arkadaşımı çağırmıştım. O adam bayağı ürkütücüydü açıkçası. Birazdan arkadaşım indi. İndikten sonra tabii ben yolculuğuma devam ettim, duramazdım. Şimdi hemen bir ev alacaktım. Ve hayatıma orada devam edecektim. Ben güzel olacağını düşünüyordum ama yanlış. Bu mahalle o adamın mahallesiymiş. Şimdi başlayacağız. Böyle araya girmek istemiyorum ama gerçekten her şey çok ürkütücüydü. Ürkütücünün de zirvesindeydik gibisi.
Neyse, ben anlatmaya devam edeyim. Ah, ev bayağı güzel ya gerçekten. Çok güzel hatta, bayağı tatlış bir ev ya. Gerçekten çok güzel bir ev. Şöyle hemen garajımı açayım. Park edeyim arabayı. Arabamla şekil önünden şekil. Ama o adamla ilgili birkaç araştırma yapsak. Kötü bizim bir şey kaybetmeyiz herhalde, değil mi? Ay, havuzu koymayı unutmuşum. Şöyle güzel havuzumuzu da koyalım. Uhu. Lu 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 lu, atla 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 atla. Ay, kapıyı kilitlemeyi unutmuşum. Onu da kilitledik. Ay, üst kata çıkacağım valla. Üst kata çıkmadan önce. Şöyle. Kapı çalıyor ya. Kim geldi acaba? O adam değildir inşallah. Çok korkutucuydu. Ama o adam olmadığını anlamıştım. Ama kapı çalmıyordu. Neden olduğunu anlamadım. Kapı çalmıyordu. İlginç dedim ve eve girdim. Bunu yapmamam gerekiyordu. Araştırmayı bırakmamam gerekiyordu ama ben bırakmıştım. Televizyon izledim. Televizyonu açıp televizyon izledim. Borcumdan vazgeçmeliydim ama açmıyordum. Televizyon izlemeyi çok seviyordum. <sighs> Bu dizi de yeni başlamış herhalde ya. Dur, izleyeyim şu diziyi. Ah, bu kızlar ne yapıyor böyle ya? Burası bizim okul değil mi? Bizim okulda bir film mi çekiliyor? Yaşasın, hemen oraya gitmeliyim. Televizyonu bile kapatmadan oraya gitmiştim. Kapıyı açıl kapı. Kapan kapı. Neyse, arabamı da alayım. Çıkmam lazım hemen, çıkmam lazım, çıkmam lazım. Araba, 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 araba. Hemen çıkmam lazım, hemen, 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 hemen. Şöyle kapat, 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 kapat. Nereye gidiyoruz, nereye gidiyoruz? Heh, buradan, buradan, buradan. Bu kadar heyecana kapılmamam ve o film setine gitmem gerekiyordu. Bizim okuldu ama orada hiç kimse yoktu. Bunun sebebi neydi acaba? Ay, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım ya. Hemen çabuk gitmeliyim. Çok heyecanlıyım, gerçekten çok heyecanlıyım. Nerede bizim okul? Buralarda bir yerlerde olmalı. Ah, mezarlık. Bugün dedemin doğum yılıydı. Aman boş ver ya. Film seti daha önemli. Gidip dedemin doğum yılı. Doğum yılı ne ya? Ölüm tarihini kutlamam gerekiyordu. Ölüm tarihini kutlamam değil, üzülmem gerekiyordu. Ama olmadı.
Film setine gelmiştim bile. Ah, burası olmalı. Burası olmalı. Hemen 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 hemen. Ay, arabayı kilitlemeyi unuttum. Arabayı da kilitleyeyim. Hemen hemen gitmeliyim. Hemen gitmeliyim. Hemen gitmeliyim. Hemen gitmeliyim. Merhaba. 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 Dedim ama kız cevap vermedi. Anlamadan üst kata çıktım. Burada da hiç kimse yoktu. Ne olduğunu anlamamıştım. Herhalde sınıflarda çekiliyor demiştim. Diğer sınıflarda baktım. Burada da kimse yok. Allah Allah ya. Ne oluyor ya? Ama burada film seti olması lazımdı. Ben buna kandıysam. Beni düşünün. Bir anda uyuyakaldığımı hissetmeye başladım. Bunu da hissetmem gerekiyordu aslında. Gözlerimi açtığımda bir koltuğ bir yerdeydim. Nerede olduğumu bilmiyordum ama değişik sesler duyuyordum. En son hatırladığım arabamı bir yere götürdüydü. Kimseyi göremiyordum ama farklı farklı sesler duyabiliyordum. Siz de kimsiniz? Niye beni burada tutuyorsunuz? Siz mi ses çıkarıyorsunuz?
Evet, sesleri biz çıkartıyoruz hanımefendi. Şimdi o polis kameralarından ne zaman müsait olduğunu bulup bizimle işbirliği yapmazsan olacaklardan ben sorumlu değilim. Ama ben kötü işler yapamam.
Ben kötü işler yapamam.
Yapacaksın küçük kız. Yapacaksın.
Ya ama... Otur şunu şuna. Peki tamam. Bankada birileri var.
Kim var?
Sizin gördüğünüz adamlar var. Bizim gördüğümüz adamlara izle bakalım. Şu an bankayı patlattılar. İçinden paraları aldılar ve şu an bizim bulunduğumuz havalandırmaya giriyorlar. Çık koltuktan çık. Gir şuraya ve sessiz ol. Tamam peki peki peki. Onların bir işbirliği yaptığını sonradan öğrenmiştim. Sessizce oturuyordum. Hiçbir şeyden haberdar olmadan sessizce. Ve kendimi küçülmemi istediler. Bu çok ağır acı vericiydi. Bunu yapmak istemesem de yapmak zorunda kaldım. Aa, yapmayın, yapmayın lütfen.
Birkaç dakika sonra bir baktım. Yoktular. Sonra çıkmaya karar verdim. Oh my god. Burası neresi? Çıktım. Her yerim acıyordu. Çıktım. Çıktım. Çıktım ama bir yerden geçemiyordum. Ve üst kata, üste çıktım. Ve daha sonra patlatılan kasayı gördüm. İçinde bir miktar para vardı. Bana ödül olarak bu parayı vereceklerini söylemişlerdi. Onların vermesi de gerek olmadığını düşünmeden hemen paraları alıp kaçmayı düşündüm. Ve öyle yaptım da. Paraları aldım. Kaçtım. Ama her şeyin çok yanlış anlaşılacağını biliyordum. Buradan nasıl çıkacağız? Buradan nasıl çıkacağız? Yardım edin, yardım edin. Yardım edin ya, yardım etsenize. Ne duruyorsunuz? Artık bankadan çıkmıştım. Sevinç çıkmadıkları için olay koştururken bir anda gözüm kapandı. Gözlerimi açtığımda polis merkezinin sorgu odasındaydım. Niye bilmiyorum ama bu oradaydım. Niye bunlar işlerini bayıltarak yapıyorlar diye düşündüm. Yine kimseyi göremiyordum ama sesler duyabiliyordum. Polis bey, ben bir şey yapmadım gerçekten.
Sus. Senin yaptığını biliyoruz.
Polis bey, gerçekten ben bir şey yapmadım gerçekten.
Sus. Sus.
Polis bey, bırakın beni lütfen, bırakın beni. Ama ben sizi göremiyorum. Göremeyeceksin. Ve beni nezarethaneye attılar. Hiç hak etmediğim bir yerdeydim. Ama sonradan burada bir suç olduğunu anlayıp sonra diğer nezarethaneye attılar. Ama suçun kapağını kapatmayı unutmuşlardı. Merak ettim. Kapağını kapattılar mı diye. Çok üşüyordum. Çünkü burada hiçbir ısıtma sistemi yoktu. Yatamıyordum bile. En sonunda üzerime bir uyku çöküldü. Ve uyudum. Piş. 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 Piş.
Piş. Piş. Ha, piş. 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 Ah, akşam olmuş ya. Zaten akşam zaman. İşte bir delik mi var? Burası havalandırma boşluğu mu? Buradan kaçabilmek için yine bir sebep. Hoppa. Zıpla zıpla İpek. Zıpla İpek. Heh. Oldu oldu. Burası havalandırma boşluğu. Evet evet. Ah. Burası da diğer suçlu olmalı. Suçlu havalandırma. Gel suçlu havalandırma deliği var.
Nereden ses geliyor ya?
Havalandırma deliğinden. Ben suçlu değilim ama sen suçlu olabilirsin. O yüzden kaçacağım. Ve bu adam vardı karşımda. Çok korktum. Paraları köpeğimin penyesine sakladığımdan dolayı kaçabilirim. Benim bir ben zengin. Zengin olduğumu unutmadan paraları almıştım. Ve kaçıyorum. Hızlıca kaçıyorum. Kaçmak güzeldir diye düşünüyorum. Of of, hadi hızlıca kaçmam lazım. Polise saat sonra her şeyi anlatacağım. Zaten polisler benim evim son model bir ev olduğundan dolayı kırıp açamazlar. Evime birileri gelmişti. Evimin bahçesine gizlenmeye karar verdim. Kısmı gizlenmiştim. Bunlar az önce gördüğüm adamlardı. Yani suçlardı.
Hiç ses çıkarmamıştım. Ama fark ettim ki sıkışmıştım. Kapıyı açtım ve kapıyı iyice sıkıca kapattım. Kapattıktan sonra tabii ne olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Araba lazımdı bana. Bir araba. Araba almak için aşağı indim. Ve garajımda bir araba durması gerekiyordu. Çünkü istediğim zaman kaçabilmek mükemmel bir duyguydu. Gerçekten mükemmeldi. Bir araba almaya çalıştım ama yapamadım. Sonra tabii ki de dolaştım birazcık garajımda. Niye garajımda dolaştığımı sorarsanız. Ya araba almak istiyorum. Araba, araba, araba istiyorum. Araba ne oldu ya? Araba alacağım. Araba, araba, araba almak istiyorum. Araba almak istiyorum. Araba istiyorum. Araba alacağım. Araba, araba, araba. Bak bu güzelmiş. Ama nereden alacağız? Garajımı açacağım. Neyse. Araba alamıyordum. Araba alamıyordum. Çok büyük bir nefret gibi bir şeydi sanırım. Ama ben bunu yenecektim. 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 Şimdi tekrardan deniyoruz. Yine olmuyor. Limuzin. Limuzin de olmuyor. Çok param var ya. Bilirim araba. Araba istiyorum, araba istiyorum diye bir şeyler yapmaya çalıştım ama olmadı. Ve sonunda artık sus olduğumu kanıtlamak için polis merkezine yol tuttum. Tabii ki de güzel hoverboardumla. Polis merkezinden çıktığımda sevinç çığlıkları içindeydim. Çok mutluydum. Bu kesindi. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün her şeyi merak etmemiz gerektiğiyle ilgili bir brookhaven videosu çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bu videoda bana yardımcı olan kişilere çok teşekkür ederim. Bugün <laughs> şu anda yanımda bir araba belirdi. Hemen yanına binmek istiyorum. Benim şu an arabanın yanına gidiyoruz beraber. Nereye gidiyoruz bilmiyorum.
Bu arada bana yardımcı olan kişilerden bir tanesi de Alan Zin 76. Ona da çok teşekkür ederim. O zaman görüşürüz. Bu arada abone olmayı ve like atmayı beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nereye gidiyoruz bilmiyorum bu arada.